Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle çamaşır makinesinde bir arıza var. Onu göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi körük katlanmış. Şuradan kenardan gösterebilirsin. Körük katlanmış. Bu körük katlanmasının sebebi bir, amortisörler kırılmış olabilir. İki, yaylar, askı yayları kopmuş olabilir arkadaşlar. Şimdi biz içine bakmak için ne yapacağız? Önce makineyi yerinden çıkartalım. Bize bir tane tornavida yetiyor arkadaşlar. Amortisör yerinden çıkmış olabilir, kırılmış olabilir. Şimdi şurada, yaklaş buraya. Şurada altta, şurada gösterelim. Şurada gördüğünüz gibi vidalar var. Bu üst kapağın vidası. Bunu söküyoruz. Hemen onun karşısında bir tane daha var. Burada. Bunu da söküyoruz. Söktükten sonra arkadaşlar yukarı kalkabilirsin. Kapağı, üst kapağı kendimize doğru şu şekilde çektiğimiz zaman zaten üst kapak çıkıyor arkadaşlar. Üst kapağı şöyle koyalım. Şimdi yaklaş. Gördüğünüz gibi bu tarafta yay var. Şöyle. Burada yay var gördüğünüz gibi. Ama karşısındaki yay yok arkadaşlar. Muhtemelen kırıldı. Amortisörlerde bir şey yoktur umarım. Yayı nasıl değiştireceğiz? Arkadaşlar yay bu. Şimdi bu yayı şu şekilde yaklaş bana. Bu şekilde taktıktan sonra bunun şurada gördüğünüz gibi geçme aparatı var. Kırılmadığı için yay kırılmış. Kazanı yukarıya doğru kaldırıp aşağıyı taktım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi yukarıyı takacağım.
Evet arkadaşlar, bunu iki kişi yaparsanız daha kolay olacaktır. Çünkü tamburun, yani kazanın üstünde taş var. Bu taş ağırlık yapıyor. Ağırlık yaptığı için iki kişi yapmak daha mantıklı. Tek kişi yapmaktansa iki kişi yaparsanız daha sağlıklı olacaktır. Bir kişi buradan alttan tamburu kaldıracak. Diğer kişi de bu yayı yerine takmaya çalışacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz zor da olsa yerine taktık arkadaşlar. Evet, alt yerinden oynamış. Üstü takalım derken alt yerinden oynadı. Ama şunu göstereyim size. Fazla da videoyu uzatmamış oluruz. Gördüğünüz gibi körük düzeldi arkadaşlar. Demek ki amortisörlerde bir şey yok. Amortisörlerde bir şey yok ama yay yerinden çıktığı için makinemiz de zaten çok yeni bir makine değil, eski bir makine. Eski bir makine olduğu için de bu şekilde şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben onu yerine oturtmaya çalışacağım. Hatta şöyle yaparız. Evet. Yerine oturdu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu tip küçük arızaları kendi evinizde malzemesini bulduğunuz takdirde yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Çok zor değil. Ben ilk başta müşterimiz bu tambur Şey olunca değiştirmeyi düşünmüş. Bugün nereden baksanız 11-12 milyar makineye vereceğine arızasına bakayım demiş. YouTube'da bizim gibi videolar çeken arkadaşların videolarına denk gelmiş. Bunun neden yaptığını öğrenmek için. O videolardan yola çıkaraktan yay kırıldığını veyahut da yayın yerinden çıktığını veyahut da amortisörün çıktığını tespit etmişler. Bunun doğrultusunda bize ulaştılar. Biz de çamaşır makinesinin tabii ki de ya amortisörlerinin değişmesi lazım ya da yayının kırılmış olması lazım diyerekten biz geldik. Arıza tespiti yaptık. Sonra yayı çok eski makinelerde o tamburu taşıyan yay bulunması biraz zor. Biz onu bulduk. Sonra müşterimize şu gün geleceğiz dedik. O gün geldik. Değişimini yaptık arkadaşlar. Değişimi yaptıktan sonra zaten yine aynı şekilde kapağı söktüğünüz gibi oturtturabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle oturtturup ileriye doğru ittirmeniz yeterli olacak. Şu şekilde olacak. Sonra aynı şekilde iki tane vidayla yaklaş. İki tane vida. Birini buraya takıyorsunuz. Yine diğerini buraya takıyorsunuz. Bütün işlem bu kadar arkadaşlar. Tabi müşterimiz servis ücreti vermekten kaçamadı. Biz sadece servis ücreti ve malzemenin parasını aldık. Eğer malzemeyi kendiniz bulabilirseniz bu işlemi siz kendiniz de yapabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşürüz.